Yönetenleriz. Siz kimsiniz biliyor musunuz?
Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz.
Siz bir avuç azınlığın çıkarını koruyan diktatörlersiniz.
Efe yazmışım arkadaşlar kendime.
Ya
Şöyle karakterimizi değiştirelim. Steve yapalım.
biz cumhuriyetçileriz, laikiz,
Merhaba çocuklar.
Şöyle karakteri düzenle diyoruz arkadaşlar.
devrimcileriz. Siz kimsiniz biliyor musunuz?
Önce onların yavrularını göreceğiz. Sonra da
Siz
Bakalım.
sizinle küçük bir oyun oynayacağız.
diktatörlersiniz, demokrasi düşmanısınız, kadın düşmanısınız, çocuk düşmanısınız, bir avuç sermayenin temsilcisisiniz.
Bu bir kedi. İşte bu da kedinin yavrusu. Bu bir köpek. Bu da köpeğin yavrusu.
Siz bu
Arkadaşlar bu daha iyiymiş.
Bu bir koyun.
halka asla ve asla iyi rüya
Bu da koyunun.
Saçlar.
görmeyenlersiniz. Dini kullanarak geleceğinizi şekillendiren emperyalist ederek sadece ve sadece doların yeşiline yararlarsınız.
Gözler. Arkadaşlar bunlara bakıyoruz.
Doların yeşiline biat edenlersiniz. Biz bu coğrafyada, bu topraklarda 30 Mart'ta toprağa düşen bir an 42'nin ruhundan yürüyen dostlarıyız, kardeşleriyiz, yoldaşlarıyız.
Arkadaşlar kardeşimin sesini kusura bakmayın arkadaşlar. Bir de haberin sesini. Dedem habere bakıyordu. Ama gitti şimdi. Kapatacağım şimdi.
Bizim mücadele tarihimiz var.
Arkadaşlar alttan zil tuşuna ve abone olmayı da unutmayın ve beğeni de unutmayın.
Bizim birikimimiz var. Bizim devrimci bir geçmişimiz var.
Onlara abone olun ve like atın.
9 Mart'ta İstanbul'da Ekrem İmamoğlu ve arkadaşlarını siyaset dışına bırakmak için bir darbe gerçekleştirdiler.
Arkadaşlar hiçbir şey de alamıyoruz ki.
Ama ellerine, yüzlerine bulaştırdılar.
Bir alabilsek.
Ellerinde patladılar.
Arkadaşlar bundan almış.
Halkın birleşik gücünü hesaba katmadılar. Gençliğin birleşik gücünü hesaba katmadılar.
Hemen bir girelim.
İnanarak söylüyorum. 11 gündür bu memlekette bu darbenin karşısında halkın bir birleşik direnişi galip geldi. Halk kazandı.
Arkadaşlar şöyle
Gençliğin birleşik devrimci eylemi kazandı. Halkın birleşik muhalefeti kazandı.
bekleyin arkadaşlar, geliyor.
Burada iki saf var. İki güç arasında kavga var burada.
Bu masal da burada bitti.
Bu
Bu minik bir balina.
Geldim arkadaşlar.
Balina nerede yaşar?
Denizde.
Evet. Biz de şimdi banyoya gireceğiz.
işte bunu temsil ediyor. Bir bunun karşısında
Aa, denize gideceğiz.
Hayır, banyoya.
demokrasi isteyen gençler var.
Yatmadan önce banyo yapmak lazım.
Bizler varız.
Aa, bana ne?
Ülkenin önüne faşizm
İstemiyorum.
Aa, Can, bak burada bıcı bıcı istasyonu var.
barikatı kuruyorlar. Biz
Aa, Hobbit değil mi ya şu?
Arkadaşlar bu ne?
demokrasi barikatıyla
Evet Moby.
Arkadaşlar burada delik açılmış.
Evet Moby Dick. Ben de o sırada küveti hazırlayayım.
Bu nasıl oldu hiç bilmiyorum ama. Arkadaşlar sonu var. Arkadaşlar elmas var.
Can, banyon hazır.
O elması alacağım arkadaşlar.